Selamünaleyküm arkadaşlar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün güzel bir videoyla yine sizinle karşınızdayız. Böyle bilgilendirici bir video. Şimdi kendinde yayılan şap nasıl atılıyor? Onu size tek tek hepsini falan göstereceğiz. Örneğin bizim seramik döşeyeceğimiz yer 2 santim şapı düşük yapmışlar. Biz şimdi o kendine yayılan şapla 2 santim yukarı kaldıracağız. Bakalım nasıl oluyor. Ürün de burada. Malzeme yani. Artık ürün malzeme. İşte bu. Marka bu. Yani eğer ki size de bir yerde düşük bir yer varsa bunun sayesinde biraz daha 2 santim yukarıya kaldırabilirsiniz. Şimdi koridor burası. Şimdi bize verilen ölçü burada. Bizim seramik 1,5 santim, 1 santim 1 metre yükseklik bize vermişler. Yani 1.2, 1 santim, 1 metreye 2 santim verdiler. Buradaki bütün ölçü 1,4,5. Yani biz burayı böyle 2 santim daha kaldıracağız. Şöyle 1-2 yapacağız. Bütün ölçüleri ta koridoru arkaya kadar hepsini aynı yapmaya çalışacağız. Çünkü şurada bir demir var. Bak şuraya. Bizim seramik bununla sıfır olması lazım. Burayla sıfır olacak. Buraya da mermer gelecek. Mermerle de seramiğin ölçüleri aynı hizada olması lazım ki hani insanlar yürüdüğü zaman ayakları takılmasın. Şimdi bunlar nasıl olacak yükseltmeyi? Videoya geçmeden önce lütfen kanala abone olup like atmayı da hiç unutmayın. Hadi videoya başlayalım.
Bak getir bana. Bizim burada ölçeklerimiz var. 1 santim, 5 milim. Yani şöyle 2 milimlik olanlar da var. 2 milimlik olanlar da var. İşte biz bunlarla yükselteceğiz. Yani şöyle iki tane atacağız buraya. 2 metre sonra 2 tane daha atacağız. Yani bu kadar yükselecek kesin. Bu 2 santim oluyor. Metreye göster. Gördünüz 2 metre 2 santim. Tam ölçüde. Aha. Bir tane daha buraya atalım. Bu da tam 2 2. İşte aynı bu şekilde. Terazi nerede? Sarı. 2 metre geçsene. Teraziyi de yanımıza almamışız daha. Şimdi böyle. Şimdi böyle bir 2 milim daha 2 milim daha yükseltmemiz lazım. Bak 2 milimlik olanı da kullanıyoruz böyle. Bu da 2 milim olan. Bakın 2 2. Teraziye de bak. Yaklaştır. Tam terazi. Şimdi burada aynı şekilde yapacağız.
Tam terazi. <laughs> İşte arkadaşlar biz bu şekilde her 2 metrede alıp alıp bu şekilde ta arkaya kadar gideceğiz. Ondan sonra kendinden yayılan şapı biz bu yaptığımız plastikleri üzerine sıfır yapacağız ki bütün izalamalar <laughs> hepsi aynı olsun. Şimdi devam edelim. Böyle devam edelim. Ondan sonra ürünü nasıl karıştırdığını da size göstereceğiz. Nasıl döküldüğünü de göstereceğiz. Aslında hani işlem basit ama çok yardımcı olacak şeydir bu. Hem de bozuk olan yerleri de bu şekilde düzeltebiliyorsunuz. Bak burada yarım santim var. Tam bize iki palet yolladı, sanki iki palet de yetmeyecek. Tam oldu. Yine yarım santim daha. Şimdi arkadaşlar buna 5 litre su dökülüyor. Bakın burada 25 kiloluk torbada. Bizim burada bu 10 litre. Yani biz her seferinde iki torba birden karıştıracağız. Suları da falan hepsini çektik. Bayağı doldurduk. İşte şimdi karıştırmaya başlayacağız.
Komple alanı da hazırladık. Bütün her yere ölçülerimizi de koyduk. Ta en arkaya kadar. İnşallah oradan böyle doldura doldura geleceğiz. Zaten önceden firma buradan hazırlamış. Komple bu kenarları hepsini kapattı. İnşallah dolduracağız. Bir şey de olmayacak. Hadi devam edelim. Arkadaşlar kıvamı böyle olacak. Yani böyle kendi akışkan bir kıvamı olacak. Ondan sonra bu döktüğümüz zaman kendi kendine yayılacak böyle. İşte böyle sonra kendisi yayılıyor zaten her tarafa. Sadece biraz yönlendiriyoruz. Arkaya doğru gitsin. İşte burada şuradaki ölçüye sıfır yapıyoruz. Ondan sonra şuradaki ölçüye de sıfır yapacağız. Böyle arkaya doğru yavaş yavaş gideceğiz. Ondan sonra zaten bu kendisi yayılıyor ya, dümdüz olacak.
Ne bu taraş? Şimdi arkadaşlar bakın şurada ölçülere doğru böyle yükseltiyoruz. Bakın arka taraflarda hepsini böyle sıfır yaptık. Ondan sonra hepsi böyle yaklaşık 2 santim böyle yükselttik böyle. Daha şu bölgeye de az bir şey daha dökülmesi lazım. Çünkü biz ilk dökerken akıyor, bu tarafa doğru geliyor. Evet arkadaşlar, video bu kadardı. Yaptık. Gördünüz hani her bir şeyde 2 santim, yani 104'tü 102 santime çıkardık. Şimdi her tarafı dümdüz ayarladık. İnşallah bunun gelecek haftasında da seramiğin videosunu da çekeceğiz. Ve lazerli bir şekilde dümdüz bir alan oluşturduğumuzu göstereceğiz.